Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir tarifimiz var. Kaşarlı sosyete poğaçası hazırladık. Hemen hazırlayabileceğiniz poğaçamızın hemen malzemelerini sayalım. 150 gram margarin, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu, yarım paket yaş maya, aldığı kadar un, iç harcı için kaşar, üzerine sürmek için de yumurta sarısı ve susam var. Hemen eritilmiş margarinimi, sıvı yağ ve oda sıcaklığında beklettiğim sütümü ekliyorum. Daha sonra üzerine yumurta akı, tuz ve toz şekerimi de ekliyorum. Ve kontrollü bir şekilde de unumu ekleyeceğim. Yaklaşık olarak 4 su bardağı aldı. Ancak dediğim gibi kontrollü bir şekilde ekleyin. Kıvamlı bir poğaça hamuru olacak. Azar azar eklemenizde daima fayda var. Şimdi bir paket kabartma tozu ve yarım paket yaş mayamı da ekleyeceğim. Kabartma tozu eklediğim için mayalanması biraz kısa sürüyor. Bu da poğaçamın en güzel yanı. Mayalanması için zaman kaybını yok etmiş oluyoruz. Sadece yarım saatte hamurum hemen toparlanıyor ve çok da güzel, yumuşacık, kıvamlı bir hamur oluyor. Şöyle hepsini güzelce yoğuruyoruz. Hamurumu yoğurdum. Şöyle güzel, yumuşak, kıvamlı bir hamur oldu. Şimdi oda sıcaklığında bir yarım saat dinlendiriyorum. Ardından şeklini vermeye başlayacağım. Hamurumu dinlendirdim bir yarım saat. Şimdi küçük bezeler halinde şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir hamur. Küçük bezeler halinde avucumda yuvarlatıyorum. Kıvamlı bir hamur olduğu için yine avucumda açıyorum ve iki parça kaşar ekleyip içli köfte kapatır gibi ağzını kapatıyorum. Tekrar yuvarlatıp hafifçe bastırıp tepsime diziyorum.
İç harcı olarak kaşarın yanına isterseniz başka malzemeler ekleyebilirsiniz. Kaşar haricinde patates, maydanoz ya da beyaz peynir, dereot, beyaz peynir tarzında istediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Bu hamur diğer iç harçlarınız için de çok güzel kıvamlı bir hamur. Şimdi gördüğünüz gibi tüm hamurumu ekledim. Şöyle son bir poğaçam var. Onu da ekleyeyim. Şimdi yumurta sarımı üzerine sürüyorum. Ve kavrulmamış susam tercih ettim ben. Önce yumurta sarımı süreceğim. Üzerine de susamımı serpeceğim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında bir 40 dakika, 45 dakika pişiyorlar. Ama tabii ki siz mutlaka kontrol edin. Süre konusunda fırınınıza göre bir değişiklik olabilir. Ve mutlaka ilk 15 dakika ağzını açmazsanız daha kıvamlı, daha şişen ve daha yumuşak bir poğaça elde etmiş olursunuz. Ben genelde camından kontrol ediyorum. Hemen açmıyorum. Şimdi fırınıma atalım. Ardından poğaçalarımız hazır olacak. Gördüğünüz gibi kaşarlı sosyete poğaçalarım hazır. Gayet güzel piştiler. Ve inanın tadı da çok güzel, yumuşacık. Ne diyoruz? Afiyet olsun. Tarifimizi beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve tabii ki videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.